Bu gece, bu gece ömrümün baharı gitti. Gözlerim yaşlı, beni ağlatıp gitti. Gururuna mahkum oldu, beni yakıp yıkıp gitti. Sevgi dolu kalbime hançeri sapladı, sapladı gitti. Dur diye seslendim ardından, dönüp bakmadı. Onun için beslediğim aşka saygı duymadı, gitti. Deli gibi ardından haykırdım, hiç aldırmadan gitti. Aşkımı gururuyla yerlere serip de gitti. Uykularım kaçtı, sabahlar olmadı. Yıkılan gururum beni yine ağlattı. Onu beslediğim aşkım içimi yaktı. Acımadı. Acımadı bana, ettiği yeminleri unutup da gitti. Sen benim her şeyimsin dediği anı, benim için ağlayıp güldüğü anı, gözlerinden akan yaşları sildiğim anı, gururuna yenilip, yenilip de hiç düşünmeden çekip gitti. Ne güzel açmıştı aşkımın baharı. Sessizce kaybolup çekip gitti. Sanki yalandı, hiç yaşanmamıştı. Aldı hançeri kalbime çaldı gitti. O güzel günlerimiz mazide kaldı. Hiç düşündün mü gülüm? Kalbi yanacak. Gözlerinden yaş değil kanlar akacak. Dünyada yaşayan bir ölü olacak. Düşündün mü be gülüm? Bu aşkın vebali kimi yakacak? Kör olup, kör olup gözlerin görmez, görmez olacak. Seni seven kalbim artık atmaz olacak. Küçücük dünyamda beni yalnız bırakıp gitti. Aşkını benden alıp da gitti.
Gitti. ŞİİRMUZAFFER ŞAHİNTÜRK, SELENDİRENDJ Nur.